Yani sen de işte yola çıkarken senin asıl amacın ne? İslamiyet'te ve bu dünya üzerindeki asıl amacın ne? İstesen de istemesen de dönüşün kime? Allah'a. İstesen de istemesen de döneceğin yer neresi? Allah. Lakin ikimizin arasında sadece şu fark olacak. Eğer sen amel eden bir kul isen ve Allah'ı amellerinle razı ettiysen sen cemal ile karşılaşacaksın. Eğer diğeri amel etmediyse o da istese de istemese de ölecek ve hesap için kimin önüne duracak? Peki o neyle karşılaşacak? Celal ile. O da Allah'ın gazabını ve azabıyla karşı karşıya gelecek. İkimiz de istesek de istemesek de Allah'ın huzuruna duracağız. İstesek de istemesek de öleceğiz ve gün geldiğinde hesap vereceğiz. Ama kimimizin cemale çıkması, kimimizin de celale çıkma ihtimali işte buradan tartılır. Amelden tartılacak. Senin amelin varsa cennetliksin, amelin yoksa kusura bakma. Sen eğer niçin geldiğini bilmezsen ve bu süreci bu dünyada ıskalarsan, yapacaktım edecektim, koşacaktım kaçacaktım, ha yaptıydım ha yapıyordum derken hüsnü hatime ile değil, suyu hatime ile bu dünyadan çıkarsan vay senin haline.